22.15 15.10 2022 Cumartesi. Cumartesi akşamı. 35'lik sarı zeybek bitti. 70'lik altın seri Tekirdağ aldım. Rakı. Rakıya devam. Mezede yoğurt var, peynir var, salam var, mandalina var, yahni yemeği var. Et yemeği. Yahni yemeği. Soğuk meze. Taze fasulye. Melemen var. Yumurta var. İki tane yumurta var yağda. Birisi normal yumurta, diğeri de melemen. Rakıya devam. Sağlığınıza. Peynir de var.